Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynuyor?
Ne yapıyoruz bugün anneciğim? Biz bugün çok güzel bir şey yapıyoruz. Parlak çubuklarımız var arkadaşlar bizim.
Evet ama şey oldu.
Adem tabi yere düşürdü. Bazıları kırıldı. İşleri kırıldı yani parlamaları başladı yani. Bunları Adem ve Ümmü Gülsüm üzerine bantla sabitleyeceğiz. Daha sonra ışığı kapatıp sonra eğleneceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Anne bak pembe bu.
Aa, yanlışlıkla üstüne bastım, kırıldı.
Evet. Adem de bunun altında şeyi var. Şunu açar mısın anneciğim? Evet, böyle küçük küçük bunları böyle kafana şapka falan yapıyorsun ya, öyle de yapabiliriz. Şimdi ben bunları yapıştıracağım arkadaşlar.
Aa, bu da
Videomuza devam edeceğiz. Çok güzel sonuçlar çıkacak bence.
boş mu ya?
Bir tane parlak olana bakın. Oo, bak karanlık gibi ne kadar parlıyor arkadaşlar. Karanlıkta daha da parlıyor bunlar. Hadi bakalım be.
Hepsinin süresi bitmeden hemen yapalım.
2 saatlik süresi var anneciğim. 2 saat boyunca sürüyor. Hadi bakalım biz şimdi bunları yapıştıralım, sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Anne yere.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar parlıyor.
Anne.
Işığı kapatır mısın anneciğim be?
Anne.
Kapatayım.
Kapat, geri aç, tamam mı annem? Bakar mısınız arkadaşlar?
Anne.
Çok güzel oldu bunlar. Biz bunları şimdi Adem ve Ümmü Gülsüm üzerine yapıştıracağız. Hadi bakalım.
Ama geri.
Bayağı aydınlatıyor ya. Çok tatlı oldu.
Ama geri.
Hadi ışığı aç anneciğim.
Ama geri çıkartar.
Tabii geri tekrardan çıkartacağız. Hadi bakalım annem.
Çok güzel.
Arkadaşlar Adem ve Ümmü Gülsüm hazır. İstiyorsan seninkini bantla yapıştıralım mı anneciğim?
Benimkine mi?
Evet.
Yok.
Tamam o zaman güzelce tak. Şimdi ışığı kapatacağız arkadaşlar. Hadi bakalım kapat ışığı.
Anne ben elime bir şey istemiyorum.
Ah,
Elime.
Annem elinde sallarsın bak.
Anne benimki.
Çıktı mı?
Hayır istemiyorum.
Dur bakalım yeniden takalım. Hadi kapat Adem ışığı. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Çok güzel oldunuz Adem.
Anne.
Ya biz aşırı beğendik. Şuna bakar mısınız? Adem. <laughs> Ya ne kadar Ümmü Gülsüm'e bakar mısın? Adem o kadar tatlı oldu ki Ümmü Gülsüm.
Anne da
Arkadaşlar biz çok beğendik. Gerçekten ama biz yorumlarda okudum. Bunları kırarken biraz daha dikkat etmeniz lazımmış.
Ya şey de buldum.
Aa, pembe olanlar mavi gözüküyor biliyor musun Adem kamerada?
pembe olan.
Evet pembe. Normalde mavi gözüken arkadaşlar normalde pembe. Ama niye mavi gözüküyor anlamadım yani.
Anne güzel.
Hadi oynayın bakalım. <laughs> Çok zevkli arkadaşlar. Buna 2 saat gidiyormuş sanırsam, ben alırken yorumlarda okudum. Çok da güzel ama kırarken falan dikkat etmeniz lazım. Kırılana kadar normal duruyor. Kırdıktan sonra arkadaşlar şey oluyor. Bakın burada var.
Şey gözüküyor.
Birkaç tanesi düşmüş, kırılmış hatta.
Anne bak bir şey gözüküyor.
Evet annem, televizyonda gözüküyorsunuz. Biz çok beğendik arkadaşlar. Videomuzu izleyen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın.
Biz çok beğendik arkadaşlar. Herkese öneriyoruz. Çok da güzel. Değil mi annem? Yani eğlenme için böyle partide akşam çıkarken falan biz hani denemek amaçlı aldık ama gerçekten çok hoşumuza gitti. Birkaç tane kırıp bakmıştık biz Adem'le ama bu kadar <laughs> güzel olacağını tahmin etmedik gerçekten. Ya çok güzel oldu anneciğim. Hadi bakalım. <laughs>
Let's go party.
Parti.
Diririt diririt dit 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 dit.
Anne.
<laughs> Annem.
Barbie söylesene Barbie şarkısı.
Barbie şarkısı mı? Annem ben DJ miyim? Nasıl söyleyeyim bir tanem?
Anne bak Barbie gel vastık. Yeni vastık korkmak oluyor.
<laughs> Bir ellerini şöyle salla bakalım bir.
Korkmak oluyor. Yastin oluyor. Ve vastık. Yeni vastık.
Adem dönsene bu tarafa anneciğim.
Korkmak oluyor. Yastin oluyor. Ve vastık. Yeni vastık.
Anne, ışık kılıcı gibi
Öyle.
Anneciğim.
aynı.
Anladın mı?
Evet. Anladım annem. Hadi bakalım. Bir ışığı, bir bay bay yapın bakayım. Nasıl duruyor bay bay yaptığın zaman? Bay bay arkadaşlar.
Çiu çiu.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bitmedi, bitmedi.
Tamam, tekrar çekeceğiz anneciğim. Bir bay bay yap Ümmü Gülsüm bakalım be.
Bye bye.
Yok.
Hangisi Ümmü Gülsüm? Tabii ki küçük olan. <laughs>
Hayır, benim.
Aa, Adem de küçüldü arkadaşlar. Aa, hangisi Adem hangisi Ümmü Gülsüm acaba? Adem bu ışığı yak bakalım anneciğim.
Bye bye.
Güzel mi? Beğendiniz mi anneciğim?
Bye bye.
Evet.
Hadi bakalım bay bay yapın arkadaşlara.
Bye bye.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bak aşağıda butona basın.
Görüşürüz.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.